Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün işteyik. Bizimkiler yaktı ocakları, vurdu kazanları. Şimdi mısır topluyor Elmas. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Hayırlı günleriniz olsun. Biz bugün vallahi mısır ektik ekeli daha ilk defa bu ikinci mısır şiidişimiz yani. Közlemedik. Geçen gün hasladı, haşladıydım, hasladım demişim.
Kahvaltılık yaptılar. Hasla haşla bir şeyler yapıştı.
Ayhan, telefonumu çaldı anne. Ah,
Elmas çeşmeyi kapatsana. Ben de buraları suladım dostlar. Geçen süpürdük.
bir soğuk su o zaman ciğerim yandı.
Kavanozları sıktık, kahvaltılık yaptık. Annemin de eline sağlık. Kaynanam o da burada. Nail'le İbrahim de kaynanamla, e, kaynanamgilin şeyini topladılar, domatesini. Onlar da kahvaltılık yapacak yarın. Büyük bir ihtimal kayınbabamın kanalında izlersiniz. Bizimkini de eşimin kanalında, Elmas'ın hayatında izlersiniz.
Mısırlar topladım ama bence bunlar kurumuş arkadaşlar. Benim de bu sene bir şeylik var, durgunluk. Beni sevmeyen takipçilerim sevinsin, öleceğim herhalde.
Niye gülüyorsun? Şurada biber. Annem de biber topluyor İbrahim'ine. İbrahim! Ne gördün lan?
Öğren Serkan Hoca.
İyiyim vallahi, sen ne gördün? Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Nail de burada dostlar. Sabah kahvaltıya çağırdık. Derman ev e, taşımaya İlkay'ın yanına İzmir'e gitti Ayaz'ına.
Allah razı olsun bacımla kardeşim yalnız durma gel bize yap kahvaltı dediler.
Vallahi kapımız hep açık biliyorum.
Ben de bu teklifi hemen değerlendirdim, hiç kaçırmadım. Motosiklete bindiğim gibi. Neydi o motosikletli neydi?
Annem niye gidelim diyoruz abi, mangal yakacağız.
Dur hele şeyin adı neydi? Derman bana diyordu ya motosikletli.
Çağatay mıydı?
Yok la şuna uçan helikopterinin.
Yok. <laughs> Veci.
Veci, veci gibi motosiklete atladım ama kasada kimse yoktu.
<laughs>
Hemen Demirciköy'e geldim değerli dostlar.
İyi yapmışsın. Hoş geldin, sefa geldin.
Kahvaltımızı yaptık öyle stres atıyoruz.
Onlar götürmedim böyle.
Geri gelirim.
Ayhancığım bir soğuk su at oğlum.
Mısırlarımızı da görüyorsunuz.
Elmas sen bunu böyle kesenle yapıyorsun ya.
Hastalık mı kaptı ne etti bilmiyorum, bu bahçe yavaş yavaş kurumaya başladı.
Süngü de çıkaramak böyle. Sadece süngüyle yapsan.
Yok ki. Damlam oğlum da yüzünde.
Allah Allah.
Annemin yanına gitmeye çalışıyorum ama bir şeylere basar mıyım bilmiyorum artık.
Donacak Oraya çiğne.
Ne gördün anne, kolay gelsin.
Vallahi hoş geldin, sefa geldin. Biber pişiriyorum.
İyi, kolay gelsin.
Kahvecilik yapacağım. Melemenlik yapacağım.
Yap bizimkini.
Kalan da işte yerlerinden kalıyor. Onlar da doğrayayım biber, ön biber yapalım diyorum. Ben salça yapalım, ön
Havuç mu elmas o?
He.
biberi. Daha benim kahveci çok pahalı.
Vallahi
Her şey eksik de.
çok.
Salçalık çoğumuş burada.
Bakma.
Vallahi bilmiyorum, bu sene bahçe iyiydi ama sonradan hastalar gibi oldu.
He he, yüksek çalmış.
Ülker mi çaldı, kalan sanayi mı çaldı bilmiyorum.
Yüksek çalmış oğlum, yüksek. Ne çalmışsa çalmış.
Çalmış.
Evet.
Maşallah salçalıklar da iyiymiş.
Salçalıkları hiç elleyemeyiz.
Burada domatesler kimin yani? Bak bunlar da toplanacak.
Hangiler?
Burada var şeyin
He orada da var da annemin mi o bizim mi bilmiyorum.
Şu anneyim, şu.
Sağ şey domates.
Ha, hangi domates?
Daha o yanında var ya.
Şurada da var bir sıra domates.
O elması.
Elmasın o zaman.
Benim domatesim bitti. Benim orada bir sıra domatesim var.
Ama daha kızarır, daha çok yeşil var üstünde.
Sabah elması topladı, babamın sevdiği domates de biliyor musun? Annemin, annem de çok sever onu. Çatlak domates var ya, koy domates. Onun tohumunu alıp stil yapmasa daha iyi. Stilinkiler hep linda oluyor. Salçalık mı falan neyse.
Bu hep salçalım. Ben bunu salçalık çektirim koyuyorum ama ön biberim var.
Yani.
Öyle bir şey batsak salça olur.
O zaman salçalığa toplayacağım. Onu salçalığı az kızarsın.
He, kıyamadım toplamaya. Hep salça bura. Sonra da aldı ya babam.
He.
Adamların verdiği Allah razı olsun iyiymiş.
Şöyle göstereyim, bahçemizde patlıcan var şu tarafta herhal.
Bakalım nasıl salçalıklar var nasıl?
Patlıcanlarımız da büyüyor.
Geçen sene salçalı yine beraber topladık. Değil mi sene?
Ey anayı.
Elmas sana.
Vallahi.
Halen suluyorum ben bunları.
Bura hep salçalıymış.
Ne kadar çok gidiyor ha.
Öyle hemen bitiyor günleri.
Salatalığa bak hele ne, patlıcanın üstüne çıkmış. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Ya.
Patlıcanın üstüne çıkmış kocaman.
Çok güzel salçalığım var bu yanda bak hele. Maşallah maşallah. Subhanallah.
Ben o yanlarını gösteremiyorum.
Gel yanına gel öyle gel sen, sen öyle gel de bak. Yeni açın sen bak. Bir salçalıkları.
Buralarda da nohutlar hep unutmuştuk.
Biberlerin suylarını açın kanıtlarını gel.
Ne kadar nohut kalmış bu tarafta. Seneye bir sürü çıkar.
Elmasa toplayalım dedim ya. Bak hele bak hele bak hele. Allah'ın verdiği taşa dökülür.
Kulun verdiği başa kakılır.
Kulun verdiği başa kakılır oğlum bak hele.
Ee, maşallah.
Bak hele. Bak hele. Maşallah maşallah bak hele.
Vallahi bir sürü şey çıkar sana salçalık.
Çok he salça yapın burada dursun da.
Git hiç toplama boşa.
E, toplamam canım. İsmail.
beş on güne hep kızarır onlar.
E, şuradan yokuş kuvalardan alın.
Ee,
Onlar da melemenimize yapalım.
şurada da dolmalık var bak. Güneş değdiğinden mi ne olmuş arkadaşlar bilmiyorum.
Hepsi.
Hastalar gibi olmuş. Şuna bak.
He bak o yanına. Burayı iyi bak Serkan buradan o yanına ölmüş.
Dolmalık. Hmm.
Buradan o yanına iyi. Bak hele bak bibere bak bibere.
Hmm.
Görüyor musun biberleri bak hele.
Tosbağaya bak.
Ana al lan onu.
Bak hele kocaman.
Ha Serkan al.
<laughs> Gördün mü?
Tut tut. Götür de at gel bunu.
Bak hele şuna.
Biberi bile yemişler ya biberi.
Tosbağa.
Aman kerata.
Alçak vay. Sen bir git bakayım hadi.
Ee, götür oğlum götür.
Ben seni kaç sefer götürdüm azıttım yine geldin.
Ee,
Ta uzaklara götürüyorum yine geliyor.
seviyorlar burayı.
Su var burada. Yiyecek de var. Hadi git. Şuna koyayım. Hadi git. Gelme bu yanına. Ayhan size konser verecek herhalde.
Ee.
Sana kolay gelsin ana, ben gidiyorum yukarı doğru. Var mı dolu bir şey götüreyim?
Bak hele bak hele bak hele. Yok bu yanda yok bu yanda yokuş varsa onlar da köylüye malum varım.
O zaman işim bittiyse bir ben götüreyim onu.
Şey neye düşürüm ya? Burada vardı orada var.
Var mı? Ha.
Şöyle varım başatan.
Tamam o zaman. Haydi.
Ne haycıklar? Ya da tamam.
Elmas'a dediğim şu bak, mısır nerede, borusu nerede?
Bak hele orada bir ayakkabı yapmış.
Bak hele ben ona diyorum anlamıyor. Bak mısır nerede, boru nerede?
Hele.
Boruya bakmadı. Şu yanlarını ben düzelttiydim. Bunu da girdiğinde bak dedim. O zaman salatalık yeşili de benim etrafım yeşili diyor dedi.
Şunlar düzüm ipi değil Serkan. Bak hele.
Ee,
Kurusun da şey der, ön biberi der. Çok olmuş şey. Daha bir de şey aldım. Beş kilo şey aldım. Salçalık aldım. Ne yapacaksan. Beş kilo da yeşil biber aldım evde.
ee, bunu burayı ne öğreneceğim?
Bir de daha acı aldım. On bir kilo.
Birazdan devam ederiz videomuza dostlar.
He.
Nail'e bir de o söylesin İbrahim. Arkadaşlar Elmas'ın hayatı burada yine ne işler çeviriyor?
Oğlum düdük çalıyor. Ben de mısır patlatıyorum.
Nasıl korktum bağırınca camdan?
Ee, <laughs> göster bir mısırları.
Mısırlar saçak saçak, alçak boylusun Elmas alçak diyor.
Bunlar da patlayanlar.
Hadi ayağımı oynamaz patlat bakayım. İbrahim de şey yapıyor, solistlik yapıyor, söylüyor. Annem de orada arkadaşlar yiyor.
Bunlar zaten utan utan tek bir verdim yemem diyor.
Niye utanacak? Utanılacak kimden utanıyordu?
Arkadaş ben yukarı çıkıp geleceğim ya.
Vallahi elmas pişirdi yiyor.
İyi var bağlı Nail.
Yukarıda iç, içelim çayımızı. Sen
He canım.
Yukarıda içelim burası sıcak.
He.
Burası sıcak.
ee, hadi yukarıda götür.
Afiyet olsun ana.
Sağ ol.
Yukarıda devam edelim dostlar.
Çay içiyor dostlar. Ablam kahvaltılık getirmiş tadına
Çay içtim.
Ha.
bakalım diye. <laughs>
Numune getir.
Özlediyseniz.
Halam geliyor diyor sen Ayhan motorla duymuş sesini herhal motorun.
Selam. Şey götürmeye geldim, bir dedim bakayım dedim.
Aleykümselam.
Hoş geldin bacım.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin kadar iyi yapmadım da.
Kaynanan seviyor abi.
Seninki kırmızı olmuş.
Kırmızı olmuş.
Bana üstüme ne?
Kaynana.
Benim üstüme bak. Benimkine bak.
Abo, şuna bak hele bak.
Kaynanan seviyor ama gel.
Sanki bir de olmuş elması ki böyle. Domatesin çok olmuş.
Göster bakayım yakından.
Güzel domatesi çok.
Kendinin domatesi şudu.
Ha.
He.
Güzel anne.
Getirmedim.
Gel abla.
Kan elması bir de kuyu olmuş vallahi.
Bir bağlam diye getirdim de domatesi çok herhalde.
He.
Doldurdun mu? Ee, üstüme sıçradı hep neyse.
Bugünkü videomuz bu kadar dostlar.
Çakırlar bak. He, ben de bir ayıtlayayım diyorum.
Kanalımızda kalın.
Hiç götürecek ya.
Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Hayırlı günler uzasın. Hadi.